Lütfunla ayaktayız. Ey tenlere can veren, gözlere ziya çalan, çamur, balçık içinden varlık âleme alan, vicdanlara rahmetten esintileri salan, lütfunla ayaktayız, gönlümüzü mamur kıl. Dua dua yakarış, cevabı bekliyoruz. Hazinelerin geniş, sevabı ekliyoruz. Şayet bağışlamazsan yollarda tekliyoruz. Lütfunla ayaktayız, gönlümüzü mamur kıl. Senin engin rahmetin başlarımıza bir taç. Kurak yüreklerimiz yağmurlarına muhtaç. Kapında dilenciyiz, engin rahmetini saç. Lütfunla ayaktayız, gönlümüzü mamur kıl. Kömür ruhları göster elmas olma yolunu. Muhabbetle güçlenir müminlerin kolunu. Güzel güne eriştir vatanın sağ solunu. Lütfunla ayaktayız, gönlümüzü mamur kıl. Baş açık, yalın ayak, yürekler sana muhtaç. Kapının sadık kulu, beraat müjdene aç. Şah damarımdan yakın, kulluğum başımda taç. Lütfunla ayaktayız, gönlümüzü mamur kıl. Gönlümüzü mamur kıl. Şiir Ramazan Şaşmaz. Yorum Sernil Destina.